Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Cities Skylines'ın ikinci bölümündeyim. Ee, bir hırsız problemimiz olmuştu geçen bölümde. Bayağı bir hırsızlarla mücadele etmiştik. Bayağı bir sıkıntılar olmuştu. Arteri değiştirecektik. Arteri değiştireceğiz. Arteri değiştirmeden önce bir bakalım hani sıkıntımız var mı yok mu. Bir de ayrıyetten ben girerken ismini Verville diye yazmışım. Biraz sıkıntı olmuş. Şuradan bir ismimizi değiştirelim. Ne koyalım? Hemen ee, bizim Discord'umuzun ismini koyalım. Şöyle bir koyalım. Coldblood diye yazalım. İsim olarak güzelce dursun. Coldblood şehrini, Coldblood büyük şehrini kurmaya başlayalım. Coldblood büyük şehir yazalım en iyisi. Şöyle büyük şehir yapalım. Coldblood büyük şehrimizde biraz daha uğraşalım. Çünkü burayı yüz bine getireceğiz. Şu an iki bin kişimiz var. Bayağı az bir kişimiz var. on altı on altı yükseliyor. Bayağı bir az kişiyiz. Ama yükselteceğiz. Bayağı bir ileriye götüreceğiz. Şimdi öncelikle bir de şöyle açıldığını görmüş olduğum bir şey var. Yani alttaki görmüş olduğunuz kazanç yerleri vesairesi. Hani arsanın değeri artmaya başlamış. Güzel. Bu bölge değerlenmeye başlamış. Hem de kıyı şeridi olduğu için güzel. Bayağı iyi bir durumdayız. Onun dışında e, yapıların altlarındaki yerler. Mesela bir bakalım buraya. Burayı şehri kurduk. Güzel, iyi, hoş da. Hani verimli bir alanı, orman alanını katletmiş oldum. Şurada da bir arazi alanımız var. Verimli topraklarımız. Orada sanayi kurduk. Ama şurasını galiba sanayiye vermeyeceğim. Çünkü orası verimli bir alan. Şurayı almayı düşünüyordum. Orada bir alan göremedim. Ama şurada petrol var. Petrole de saldırabiliriz. Petrol bayağı bir gelişmemizi ilerletebiliyor. Petrol bayağı bir para kazandırabiliyor bize. Başka neyimiz var derseniz bir şeyimiz yok galiba. Madenler var. Az, az buçuk madenler var etrafta. Başka da bir şey göremedim zaten. Yani biraz kurak bir toprağa düşmüşüz. Ama yine de idare eder. Madenler de ta köşelerde çıkmış. Yani iki köşesine gitmem lazım. Yani yüz bine ulaştığımda şuradan maden toplayacağım. Şuradan da petrol toplayacağım. Tabii bunları topladığımda bana bir altyapı lazım. İyi bir şekilde bir tane, e, trendir, e, tren, havalimanı gibisinden bir tane gidişatlı bir yol lazım. Ve de denize açılmam için de sadece şurası var. Denize oradan açılabiliyorum. Onun dışında buradan açılabilirim. Ama burası bayağı bir yokuşlu bir yer. Buraya denize açılmam biraz bayağı büyük sıkıntı yaşatacak. Neyse biz yavaş yavaş devam edelim. Hemen bir restartımızı verelim. Yavaşça ilerleyelim. Şöyle bir yavaşlatalım. Ben şurayı bir ayarlayamadım gitti. Yavaşça bir bakalım. Neyimiz varmış?
Şimdi bir trafik sıkıntımız var. Trafik sıkıntımız başlamış. Trafik sıkıntısı görmüş olduğunuz gibi kıpkırmızı yapmış burayı. Şurada sıkışmalar var. Nereye gidiyor bu insanlar? Nereye gidiyor derseniz sanayiye ve şehre girişler var. Şimdi, şimdi hiçbir şeyi bozmadan hani herkes şey yapıyor videolarında olsun, diğer şeylerinde olsun. Abi oyunu durduruyor, iki saat bekliyor. Abicim ver şuradan ya yan yol. Ver şuradan yan yol. Verdin mi? Şimdi genişletebilirsin. Şimdi ana arterlerimizi yapacağız. Tabii bir bakalım şöylesinden. Şimdi şuradan bir tane daha yol veriyoruz. Bu yolları yıkacağız sonrasında. Hemen sinirlendiler zaten. Şuradan yolumuzu verelim. Paramız mı kalmadı? Ha, şey yapamıyormuşuz. Bu şekilde toprak yol olduğu için yapamıyormuşum. Birleştiremiyormuşum. Tamam, şöyle verdik. Ana arterimizi şimdi yapmam lazım. Yani mümkünat oldukça ana arteri yapmak zorundayız. Şimdi şuradan da şuraya bağlayacağız. Çıkışı girişi gördünüz. Güzel bir şekilde ayarlandı zaten. Şimdi şehre geçiş yapacaklar nereden geçecek? Direkt gidecekler. Buradan dönüp de gelecekler. Mecbur dışarı çıkıp girmeleri lazım. Ana arteri önce bir yıkalım. Şurayı bir yıkalım. Şurayı da bir yıkalım. Şunları da bir kaldıralım. Zaten insanlara bir yol düzeni verdik. Güzel bir şekilde yol düzeni verdik. Şuranın yollarını bir yıkıyoruz ilk başta. Niye ayırdın derseniz işte bunun için ayırdım. Hani ortasına ayırdım güzelce. Gidişatı bozmadan. Yeraltı buldozer ne diyor? Tüneller vesaire yapmak için yapabilirsiniz. Yeraltı tüneline ihtiyacım yok benim. Şimdi çift şeritli yolları şimdi geçebiliriz. Çift şeritli yol geçiriyorum. Ana arteri yapıyoruz çünkü. Ana arteri getirdik, bağladık. Şimdi diğer tarafa da ana arter bağlayacağız. Bir tane daha ana arter bağlayacağız. Zaten yolumuz kullanım dışında. Getirdik, ana arteri bağladık güzel bir şekilde. Şimdi şuradan getirdik, çevirdik, bağladık. Şu anlık bana idare eder yolu yaptık mı? Yaptık. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan bağlamalara geçeceğiz. Bağlamayı yaptık. Bağlamayı yaptıktan sonra şimdi buradan bir bağlantı var. O bağlantıyı yıkacağım mecbur. Şimdi şuradan bir bağlantı vereceğim. Buradan bir bağlantı vereceğim. Şimdi şuradaki bağlantıyı da yıkacağız. Çünkü şehrin bu taraftan gitmesini istiyorum. Bu taraftan ilerlemesi. Tabii çok da yakın olmasını istemiyorum dönüşe. Aslında dönüş beni engelleyemez. Şimdi şuradan da bir yol vermem lazım. Ama yolu ben şu şekilde vereceğim. Şimdi şuradan bir verelim. Yolumuzu bir verelim. Yolu verdik mi? Verdik. Şimdi şuradan da bir yolları bir genişletelim. Güzel bir şekilde. Yıkılırsa binalarda hiç önemli değil. Yıkılırsa yıkılsın. Şurasını yıkacağız mecbur. Bakalım şöyle. Ana arter yollarını çizelim. Şöyle çizdik mi çizdik. Güzel. Arkadaşım sen bir Euro Truck'tan çıkar mısın ya?
Dur bir saniye. Heh, hemen şurayı kaldırıyoruz ilk başlangıç olarak. Kaldıramıyorum. Adam izin vermiyor lan. Şöyle bir kaldıralım şuraları. Çünkü buraları bana lazım olmayan yerler. Ana artere bağlamış oldum şu anda. Sistem olarak ana artere bağlandılar. Tabi diyeceksiniz ki adamlar geldi buradan girdi buradan çıktı gitti. Adam şehre girmek istiyor. Buradan buraya nasıl geçecek? Ha, onunla da demiş olduğu gibi şurada karşıdan karşıya geçit vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Köprüler yardımıyla. Köprü yardımıyla geçiş vereceğiz. Hemen şuradan şöyle seçelim. Ee, çift şerit de verebilirim. Tek şerit de verebilirim. Ana arter olduğu için pek bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Ama şuradan verişimizi başlayalım. Şöyle yapamam mı? Yapamam. Nasıl bir yolla? Şimdi mesafe olarak yetmedi. Şimdi ona da bir çözümümüz vardı. Ne oldu? Biz şurayı yıkabiliriz. Hani bayağı geniş bir alan kullandık zaten. Şurada da bize sanayi vermiş olduğu gibi bir yer var. Ha şurada indirirken ne yapacağım? Büyük bir sıkıntı da orada başlayacak. Birazcık içe doğru gömebilirim. Ama şöyle bir bakalım şuradan yol çıkarsak nasıl çıkıyor? Şöyle bir deneyelim. Güzel bir yolumuz çıkıyormuş. Şuradan da şuraya bağlar mıyım? Bağlayamıyorum. Bir saniye. Şu arkadaşın şurasını bir yok etmem lazım. Şuradan bir tuttum. Karşıya geçirdim. Bağlanman lazım kardeşimle. Şöyle tatlış bir şey yapacağız ama. Yani bir yerde yıkmak istemiyordum ama. Neyse yapacak bir şey yok. Yıktık sonuçta. Hemen şuradaki bir şu kötü olan iki tane yeri bir alalım. Çok fazla şey yapmasın. Şöyle bir geçişimiz var şimdi sanayiden. Buradan da bir dönüşümüz var. Buradan gelmek isteyen buradan geçip gidebilir. Zaten adam çöp kamyonu hemen oradan geçmeye başladı. Kardeşim ben sana izin vermedim ki oraya. Ben sana izin vermedim. Git bakayım. Heh, aferin sana. İzin vermedik. Güzel. Şöyle bir trafik oranımıza bir bakalım. Kasabaya hemen evrildik zaten. Güzelce de oldu. Şimdi büyük yerleri kurabiliriz. Şundan iler, ilerleyen zamanda hemen bir tane atacağım. Şundan açılmış güzel oldu benim için. Mezarlıklar açıldı. Yaşlı evleri vesaireleri açıldı ve gişeleri açıldı. Benim için en önemli şey ve şehrin en güzel para kazanma kaynağı ş- gişeler. Gişeleri kuracağız. Çok güzel gişeler de yapacağız. Elektrik vermekte sıkıntı yaşıyorsunuz. Elektrikte bir, bir sıkıntımız oldu. Bir saniye. Hemen senin tellerini bir bağlamam lazım. Benim anlaşılan o gözüktü. Enerji tüketimine bir bakalım. altmış bir watt tüketim var gibisinden gibi. Ee, su tüketimini de ben etkilemiş orası. Tamam güzel yetişti mi?
Güzel güzel güzel. Güzel. Şu an enerjide sıkıntı yaşamıyoruz. Köprümüz de olmuş oldu bir tane. Güzel bir köprümüz oldu. Üstünden de geçen hot dogcular var. Güzel oldu. Oyunumuzu durdurmadık. on numara şekilde ayarlama yaptık. Şimdi bir trafik oranımıza bir bakalım. Burası kilitli durumda gözüküyor. Kilitli değil aslında. Sadece şurada bir engelleme var. Şurada tek yön yapabilseydik daha iyi olabilirmiş. Dur bir saniye. Bunu tek yön yapamaz mıyım? Yaparım ama şurası çok fazla karışır. Şuradan geçerler, buradan gelirler, buradan bir daha geçerler gibisinden şeyler olabilir. Şimdi bunu rahatlatmak için ne yapabilirim? Direkt şuradan bir tane yol bağlayabilirim. İkili yol. Bir tane ikili yol şöyle kavisli şekilde alttan bağlanabilir. Güzel, tatlı bir şekilde de olur. Hem şurada görüntü de güzel. Şimdi buranın çirkin olmasını istemiyorum. Peyzaj yapmak istiyorum ama çok fazla da peyzaja param yok. Ama şöyle güzel bir peyzaj yapalım. Zaten buralara bir şeyler kurulamaz. Peyzajımızı yapalım. Şöyle güzelce bir görsün millet. Hani desin ki devlet çalışıyor, tamam mı? Adam gibi devlet desinler. Daha hala buradan geliyorlar. Sapık mısınız desiniz. Oğlum oraya kısa yol yaptık ya. Tabi bunu algılamaları biraz uzun sürecektir. Bir süre sonra algılarlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Trafik durumumuz ne durumda? Şurası birazcık yaygınlaştı. Burasının kırmızılığını bir süre sonra alacak. Güzel bir şekilde kırmızılık gidecek. yüzde doksan ikiymiş. Trafik güzel. kırk yedi bin lira paramız olmuş. Güzel olmuş bizim için. Şimdi bizim neye ihtiyacımız vardı? Bu neymiş? Direkt itfaiye. İtfaiyemizi kurmamız lazım. Çünkü buradaki adamlar rahat edemiyor. İtfaiyeyi kurduk. Hemen orası fazla bir itfaiye şeyimiz var zaten. Sayımız var. Ama olsun. Her zaman iyidir. İtfaiye her zaman iyidir. Ee, bu kirlilik sağlıyor muydu? Sağlamıyormuş. Yani ölüleri gömmeye yerler diyor. Ölülerimizi gömelim. Onu nereye kurabiliriz? Şuraya bir yol çıkartabilirim. Bir saniye, ölülere de saygımız olsun. Şöyle bir yol çıkartalım. Şuraya da bir çıkartalım yolumuzu. Şimdi şunu daha uzatamıyoruz mu? Allah belanı versin. Neyse birazcık yamuk oldu ama olsun. Şimdi bir tane ölü yeri yapacağız. Millet mecbur ölüsü olacak, cenazesi olacak. Şimdi bir tane buraya kuralım. Millet hem sevinsin hem üzülsün. Canı sıkılsın. Lan ben de mi öleceğim bugün desin. Polis düzeyine bir bakıyoruz. Polisimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bir tane binasıyla hayvan gibi polisimiz çalışıyor. Yani polisimiz iyi durumda. Sağlık durumuna bakıyoruz. Ya mükemmel.
Ancak şöyle de bir şey var. Haftalık bakım giderini versek mi diye düşünüyorum şunlara. Elder Case. Yani çocuk hastanesine ve büyük hastanesine. Yaşlı hastanesine versem mi diye düşünüyorum. beş yüz bu alıyormuş. altı yüz de bu alıyormuş. bin yüz yani bin yüz lira para alıyor. bin dört yüz lira kazancım var. Bu bizi ileriye götürebilir. Ya ileriye götürebilir olduğu için hemen kuruluşu yapıyorum hemen. Hemen yapıyorum. Hiç bekletmiyorum. Şimdi param yok. Param olduğu anda hemen yirmi iki bine onu da döşeyeceğim. Çocuk hastalığı istemiyoruz ha- ülkemizde. İst-, isteğe gördüğünüz gibi konut isteği yüzde iki milyon. Konut isteniyor. Konut isteniyor da abicim ben size konutu şu anda veremem. İşte ana arterimizi hiç ellemiyorum. Ben şimdi şuradan yine yolumuzu çıkartıyorum. İleriye doğru ilerleyeceğiz. Tabii benim biraz daha paraya ihtiyacım var. Paranın herkese ihtiyacı var. Ee, o da başka konu. Onu da yanlış yere kurmuşum ben. Şu arkadaşı ben bir almam lazım. Tut. Şöyle bir kuralım. İçeride kalsın. Güzel bir şekilde kurulsun. Yolumuzu bir daha alalım. Şuradan bir tutalım. Şöyle güzelinden bir iki rüzgar gülü biraz ses yapıyor. Bir de engelliyor beni. Artık bundan sonra rüzgar gülleriyle uğraşmayacağım zaten. Direktmen. Direkt, e, diğer yenilebilir, pardon, yenilenebilir elektriklere başvuracağım. Şuradan bir tane daha yolumuzu çıkartalım. Çıkartamıyorum. Niye çıkartamadım ben bir türlü çözemedim. Paralı yola tamam eyvallah geçeceğim baba. Sen benim kafamdansın, ben biliyorum seni de. Şimdi şöyle bir tane kuralım. Şimdi bizim paralı yola geçebilmemiz için önce bir para kazanmamız lazım. Elektriğimize bir bakalım. Elektrik yetersiz olacak. Şimdi benim bunu beklemem lazım. on iki bin lira paraya ihtiyacım var. Biraz hızlandıralım. on iki bin lira paramız olsun. Paramızla beraber güzel bir şeyler yapmış oluruz. Lan ne oluyor? Lan yanıyor yanıyor. Alo. Lan ülke yanıyor ülke. <laughs> Nerede bu itfaiye? İtfaiye yetersiz miydi bu bölgede? Bir saniye. İtfaiye departmanı yo yeterli sayılır. Hani şöyle ormanlık alan diye biraz sıkıntı da. Niye yetişemedin abi? Yanında hemen lan itfaiye merkezi. Kurban olayım yetişin lan. Neyse yetişir o galiba. Şurada mı yanıyor lan? Yok da adam çok güzel ev yapmış lan.
Tam kral yeri yapmış. Bak şu evler de güzelmiş. Neyse sıkıntı yok ki. Şimdi ana arterimiz de bayağı iyi bir şekilde çalışıyor. Bak şurada verdiğimiz yolda bayağı bir işler hale gelmeye başladı. Tık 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 adamlar kaçıyor. Şuraya gelen adam şuradan mı kaçıyor diyecektim. Yok, buradan çıkan adam kaçıyormuş. Şu yolu belki iptal edebiliriz. O yol biraz sıkıntı yaratabiliyor. Otobüs de koymak istiyorum ama otobüse daha zamanım yok. Şimdi bize gerekli olan bir elektrik elektriği vereceğiz. Şuraya bir tane şehirleşme vereceğiz. Üç buçuk olduktan sonra şuraya satın alacağız hemen. Direktmen ondan sonracıma işimiz kolaylaşacak. Zaten değerlenmeye başladı bölgeler. <clears throat> Tabi hastaneyi gördünüz, değerleniyorsunuz değil mi? Güzel bir şeymiş. Böyle hafiften bir bekleyelim. Şurada bir tane taş varmış. Taşı niye koyuyorsunuz abicim koca bir tane yere ya? Ne kadar ses veriyor bir bakmam lazım gürültü düzeyine. Normal çalışıyor. Yakınlaşan bir zamanda zaten bunları satmayacağım. Direkt sadece gücünü azaltacağım. Anladım abi, bak otobüsüm var diyorsun ama ben otobüse verecek param yok. Şimdi elektrik ihtiyacımız var. Elektrik için hemen şöyle bir denizin içerisinde bir elektrik yeri bulmam lazım. Bayağı bir ses yapan bir şey. Şöyle hemen şehirden uzak, kıyıya yakın olsun. Şöyle bir kuralım. Güzel bir şekilde burada enerjimizi üretelim. Zaten akış yönünde olduğu için bayağı iyi durumdayız. Tren yolumuz da zaten şurada. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu bölgede tren yolunun olması benim için daha iyiydi. Çünkü şurada bir petrol yeri var. Görmüş, yani göstermiştim ben size. Petrol yerinden elektriği çeke, şeyi çekeceğiz, petrol çekeceğiz. Şurayı kalkındıracağız. Adam gibi yer olacak. Adamın dibi olacak. Sen niye terk edilmiş binasın? Vallahi on numarada yerde binam var lan. Vallahi seni yıktığıma üzüldüm şu anda ya. on numara yer. Kurban olayım şuraya baksana. Tam caddenin ortasındasın lan. Orada iş yapamıyorsan git başka yerde yapma yani. Orada bir şey yok. Şimdiki e, enerjimizi kurduk değil mi? Enerjimiz ne oldu? yetmiş dörde yükseldi. Hemen demiş olduğumuz gibi hemen bir satın alma gerçekleştiriyoruz. Satın ala geçiyoruz. Bölgemizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi bölgemizi aldık. Şimdi ikinci aşamamızda ne yapmamız lazım? Gişeler koymamız lazım. Niye? Adamlar vız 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 geçiyor. Şimdi buraya kaç tane gişe konabilir? Gidiş konulabilir. Şuralara konabilir. Şuna konabilir. Buraya da konabilir. Abi parayı basın. Gişeden basın. Çünkü bu insanlar gelip gittikçe para versin size. Çatır çatır versin. Devlet zaten anlayışı bu şekildedir. Çatır çatır versin. Kaç paraymış?
Hmm, on iki bin lira. Bu ne kadarmış? on iki bin lira. Şimdi bizim bunu karşılayabilmemiz için, yani daha hızlı para kazanabilmemiz için bize konut yapmamız lazım. Zaten konut çok fazla isteniyor. Şimdi şöyle konut yeri yapalım. Yaptık mı yaptık. Güzel. Adamlar işletme de istiyor. İşletmeleri de şuraya koyacağız. Şöyle işletmeleri de koyduk mu adamlar gelecek buraya bal dök yala hemen hemen yapacaklar. Ama kardeşim senin şurasını yanlışlıkla vermişim sana. Sen onu bir daha yap, bir daha yap. Bakayım. Zaten yapmamış. Adam akıllı insan yapmıyor zaten. Adamın dibi. Su ihtiyacımız varmış. Yani siz de gittiniz solmaya yere mi kuruldunuz? Kurban olduklarım. Şimdi suyumuzda hemen hattımızı fazla yamuk yapmıyoruz. Hattı dümdüz yapmamız lazım ki suyu idareli bir şekilde kullansınlar. Şimdi suyu verdik. Hattımız güzel. Şimdi şuradan para gelecek. Buradan para gelince ne olacak? Bize daha fazla buralara işlem yapma şeylerimiz olacak. Bak iş yeri yerlerini kurduk ama iş yeri yerleri yetmiyormuş. Bunun bilgisi geldi. Şimdi biz de o zaman ne yapmamız lazım? Bizim hemence bir tane bölge yapmamız lazım. İş bölgesi. İş bölgesi için bir tane çıkış yapıyoruz. Şimdi iş bölgesi ne demek? Bunların adamların gidip çalışabileceği yerler. Kurban olandan kendi aralarında satışlar yapabilecekler. Şöyle şuradan bozmadan şuraya bir kuralım. Bu adamlar buraya gelsin, kurulsun. Şimdi şöyle bir kuralım. Şöyle de bir birleşmedi mi la orası? Tamam, birleşmiş oldu. Güzelce birleşti. Adamlar kurulsun. Şimdi ana arterimiz sıkıntı da hala. Yine sıkıntıya girdi ana arterimiz. Ana arterimizi hemen bir ilerletiyoruz. Ya da ilerletmeyelim. Şu an biraz beklesin. Ana arterimiz birazcık beklesin. Bizim biraz paramız olsun. Bayağı bir paramız olması lazım. Çünkü enerji taşıması falan da yapacağız. Senin elektriğin niye gelmiyor kardeşim? Yani sen binalara uzaksın. Sen çalışmıyormuşsun. Sana şöyle binalar verirsek yanına sen çalışmaya başlarsın. Güzel bir şekilde çalışırsın. Şimdi şeyimize bir bakalım. Neyimiz eksik, neyimiz çok. Neyimiz var, neyimiz yok. Şöyle güzel bir gelişim sağladık zaten şu ana kadar. Bayağı bir şekilde görmüş olduğun gibi işlem iyi şekilde ilerliyor. Sen ne istiyorsun? Çalışacak adam mı? Eczaneye adamın yok. Eczaneye niye adamın yok? Birincisi olaraktan kalifiye eleman yok. Ve elektrik sıkıntısı başlamış oldu. yetmiş dört olaraktan şimdi bir tane enerji santrali kuracağız. Öyle kolay değil tabii ki. Hemen enerji de isteniyor. Enerjiyi verdik. Bu gürültü yapan şey İnşallah şurayı etkilemiyordur. Ben bilerek yapmadım ama inşallah etkilemiyordur. Etkiliyorsa orayı yokacağız. Yok edeceğiz orayı.
Şimdi şurası güzel besliyor. Bayağı iyi besliyor. Şimdi burası da elektrik isteyecek değil mi? Aynen. Dayı akıl akıl gel bana da akıl. Şimdi sizin elektriğinizi ben sanayiden vereyim. Sanayi keşke elektrikte üretse. Ama üretmiyor. <laughs> Keşke üretebilse şimdi. Para kazandıracak burası bana. Bayağı da iyi oldu. Şimdi verimli topraklar olduğu için şurayı kullanmak istemiyorum. Oraya tarım yapacağım. Ben Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nı yapacağım. Bakanlık orada çalışmaya devam etsin. Şimdi şurayı bir ilerletelim. Şu kadar yeterli. Bayağı iyi oldu. Harter de gelecek zaten. Şurada bir yere harter kuracağım. Buradan zaten dağılımı sağlayacak. Her türlü tarafa doğru dağılımı sağlayacak. Ve de bana daha iyi bir şekilde bir şeyler gösterecek. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Hala insanlar istiyor değil mi? Aynen, kentini büyüt diyor. Şimdi kenti büyütmenin iki tane şekli vardı. Bir yan yan yaptık. Yan yan baktık ki çok fazla kişi şey yapmaya başladı. Bir düz düz yapalım. Zaten hartelleri bağlayacağız birbirimize. Sıkıntı yaşanmayacak. Şimdi şuradan, şimdi bunu bağlıyoruz da şöyle bir şey de var. Hani bağladığınız her şey için ayvayı yediniz demektir. Yemedim mi naneyi şekline gelirsiniz. Çünkü niye? Elektrik sıkıntınız başlayacak, su sıkıntınız başlayacak. Hani onun için de dikkatli olmanız lazım. Direktmen batabilirsiniz. Direkt batışa gider yani. Hiçbir şekilde affetmez. Sen şöyle bir yok ol. Bakalım, güzel. Buraya yerleşim yeri yapacağız. Yapacağız da. Birazcık açıklık kalsın. Tamam, şöyle güzel. Şimdi bir dahaki yeri buraya vereceğiz. otuz sekiz bin lira paramız olmuş. Güzel. Biz biraz şimdi girişlerden çıkışlardan para kazanalım değil mi? Bakalım en çok işler yerine taraf bu taraf. Girdisi çıktısı daha fazla. Ve hemen elektrik santralimizi kuruyoruz. Kurduk mu kurduk. Güzel. Şimdi mecbur yolu vermem lazım. Şimdi yolu bir verelim. Durdurmayalım oyunu. Hiçbir şekilde durdurma yok oyunda. Şöyle bir verdik oyuna. Ee, bir yol verdik. Bir tane euro, e, bir tanesini de bu taraftan vereceğiz. Oyunu durdurmadan, hiçbir şekilde bir şey yapmadan devam ediyoruz. Şimdi şurayı yıkıyoruz. Şurayı da yıkıyoruz. Yıktık mı yıktık. Bak şimdi şurada bir şeylik oldu. Adamlar dedi ki ne oluyor kardeş? Yıktılar yolumuzu vesaire dediler. Ama sıkıntı yok. Şimdi bu neymiş? Tek yönlü gişe. Bu neymiş? Çift yönlü gişe. Çift yönlü gişe kullanabiliriz. Ee, bunun yönü ne taraf ama?
Sen ne tarafa bakıyorsun baba? Neyse bir şundan kuralım. Suda istiyordunuz değil mi? Ben onu unutmuşum. Şimdi şöyle tutturamıyor muyum lan? Neyse bir tane de buraya kuralım. Ha, çift yönlü gişe, tek yönlü gişe buymuş. Ee, bu yapıyı yıkmak üzeresiniz. Devam etmek istiyor musunuz? İstiyoruz kardeş, yapacak bir şey yok. Para boşa gitti. Ay, parayı geri verdi. Güzel. Para gitmedi. Tek yönlü gişe. Şundan kullanacağız. Demek ki. Şimdi şunu bir çevirelim. Bazıları bunları çevirmeyi bilmiyor. Mouse'la çevirebiliyorsunuz. Kolaylıkla. Tek yönlü gişeyi kurduk. Bir tane de şöyle çevirelim. Bir kavga etme de benimle, dön kardeşle. Ha, heh, aferin sana. Şöyle gelsene kardeşle. Allah cezanı versin senin gibi. Üç kuruş para kazanacağız diye yediğimiz nanelere bak ya. Bayağı sıkıntı olmaya başladı bu. Şöyle kuralım. İyisiyle kötüsüyle. Yolumuzu da bağlayalım. Şimdi otoban yolu değil mi burası? Dört şeritli yol. Oo. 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 Dur dur dur, bu değilmiş. Bir saniye. Bir saniye, otoban yolu. Tamam, otobanı bağlamış olduk. Şuradan da şuraya bağladık. Su isteniyor. Suyu da ne yapacağız? Hemen suyu buraya kadar çekmemize gerek var mı? Yok. Şehrin su şeyini bozmaya gerek yok. Burası zaten fazla bir su da yiyemez. Bir dakika kardeşim, bir dakika halledeceğiz. Şimdi şuraya bir tane su şeyini koyduk mu tamamdır. O suyu çeker oradan. Şöyle de verdik mi suyu, tamamdır. Su derdi de kalmadı. Millet görmüş olduğunuz gibi paraları da vermeye başladı. Kanalizasyonu da lazımmış buna. Allah benim cezamı verecek. Ben bunları düşünmemiştim, kanalizasyonu. Neyse biz yine şebekeye bağlayacağız galiba. Yani mecbur bağlayacağız. Diğer taraflarda çünkü yol yapacağım. Tamam. Güzel. Bizim para kazanmamız için ne yapmamız lazım? Şuraları yıkmamız lazım. Şimdi buraları bize para kazandırsın. Daha demin ne diyordu? Çöp birikiyor mu? Öyle bir şey diyordu. Çöpleri biriktiriyormuşuz. Çöpler birikiyorsa bir çöpleri bir temizleyelim. Şurası doldu galiba ki çöp birikiyor demeye başladı. Bakalım yüzde seksen beş. Bayağı çöp birikmiş. Şimdi çöp biriken yeri bir çöple bir temizlememiz lazım.
Niye kuramıyorum buraya? Eğim çok fazla. Anladım abi. Şimdi şuraya kuralım. Çöpler bir toplansın. Çöp demek sağlıksızlık demek. Ondan sonra hastane kurmakla uğraşıyorsunuz. Hastane kurmakla uğraştığınız için hayvan gibi gidiyorsunuz yani. Mefta. Elektrikte sıkıntımız yok. Suda sıkıntımız. Atık suda sıkıntımız var birazcık. Suda sıkıntımız yok ama atık suda sıkıntımız var. Çöpte sıkıntımız yok. Lise, ilkokul, ilkokul kaç kişiymiş ilkokul? seksen sekiz tane kişi varmış okula. üç yüz kişilik kapasitemiz var. Güzel. altı yüz kişi okula gitmek istiyor. Liseye. Üniversiteye gitmek isteyen adam sayısı yok. Yani şunlar mezun olmuş ki bekliyorlar. altı yüz kişi mezun etmişiz. Bir yavaşlatalım. Şimdi hemen mutluluk durumumuza bir bakalım. Herkes mutlu. Cenaze hizmetleri çalışıyor. Sağlık hizmetlerimiz çalışıyor. Çocuk hastanemiz çalışıyor. Yani şurada da iki tane hastamız var. sekiz yüz tane yaşlımız var. Bayağı da yaşlımız varmış. Trafik durumumuz ise şuralarda biraz kalabalıkmış. Gerisinde bir sıkıntımız yok. Ana arter olduğu için buranın sıkışması normal. Yakın bir zamanda zaten bu arteri çok güzel bir şekilde devam ettireceğim. Ve de daha büyük yerlere getireceğim. Arter daha da gelişmiş olacak. Şimdilik bu kadar olsun. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere ve Cities Skylines'ın üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity. About humanity.